Uluslararası camia, Avrupa Birliği bu noktada e, nedense hep sessiz kalıyor. E, buna benzer olaylar olduğunda, Türkiye'de yaşandığında ki e, bizde asla böyle bir şey de olmuyor. Bizim hocalarımız çıkıp da konuşmuyor herhalde, değil mi? Öyle de bir durum var ama
Ee, şunu söyleyeyim, e, Anadolu devriminden beri, yani Türkiye Cumhuriyeti'nin kuruluşundan beri e, Türkiye'de e, şükürler olsun ki bir laik rejim e, son yıllarda biraz aşındırılmaya çalışılmış olsa dahi e, hala e, dimdik ayakta duruyor. E, Kıbrıs Türkleri de gönüllü bir şekilde daha İngiliz yönetimi altındayken Türkiye'deki bu laisizm e, yaklaşımını benimsemiş olan bir halk.
Duracak da duracak da.
Ee, Sayın Cumhurbaşkanı Eroğlu'nun da ifade etmiş olduğu gibi bizdeki Din İşleri Başkanı'nın kalkıp da siyasi konularda herhangi bir görüş belirtmesi bugüne kadar söz konusu olmamıştır. O da bizim e, e, toplumumuzun, e, Kıbrıs Türk halkının bir kurumudur. E, saygın bir kurumudur. Ama herkes e, kendi sınırlarını ve yetki alanını çok iyi bildiği için bizde böyle şeyler olmaz. Ama temin söylemiş olduğumuz gibi e, Kıbrıs davasının başlangıcından beri Kıbrıs Türk halkına karşı e, Rum komşusu tarafından reva görülen insanlık dışı muamelenin temelinde kilisenin etkisi ve sorumluluğu olduğu için işte bugün de e, günümüz şartları altında dahi e, başpiskopos çıkıp e, ileri geri konuşabiliyor.
Hı. Etkisini gösteriyor dünden bu yana.
Evet.
Peki Avrupa Birliği Komisyonu'ndan da bahsedecek olursak, Avrupa Birliği Uluslararası Camianın Kıbrıs'a bakış açısı, ama Avrupa Birliği Komisyonu iki bin dört e, referandumu öncesinde de iki yüz elli dokuz milyon avroluk bir bütçeden bahsede durdu ve bu yıllarca sürdü aslında, şu kadar kaynak veriyoruz, iki yüz elli dokuz, yani hiç hiç bitmeyen bir e, bu kaynaktı.
iki yüz elli dokuza indi beş yıl için.
Şimdi dün yine düşen e, ajanslara düşen bir haber vardı. Avrupa Birliği Komisyonu Kıbrıs Türk halkı için yirmi beş milyon avroluk ek kaynak ayrılmasını önerdi. Tabii bu bir öneri. E, bu önerinin iki bin on bir yılı bütçesi altında uygulanmakta olan yirmi sekiz milyon avroluk yardım programına eklenmesi planlanıyor. E, ve hala daha yani e, kararı
Şimdi bakın ben bir haberin detayını bilmiyorum. Sizin okuduğunuz kadarıyla. Hemen bir yorum yapayım müsaade ederseniz.
Evet.
Hemen bakın. Bana sorarsanız yüzde yüz bir olasılıkla bu birleşmenin gerçekleştirilmesi için Kıbrıs Türk tarafındaki e, birleşmeden yana olan, hemen birleşelim, şimdi birleşelim demek gafleti içerisinde bulunan e, sivil toplum örgütlerinin desteklenmesi için ayrılmışlar. Doğru mu?
Evet, kaynak yeniden birleşmeyi desteklemek amacıyla eğitimden sivil topluma, kırsal gelişmeden çevreye kadar çeşitli alanlarda kullanıl-, kullanılması planlanıyor.
Evet, bu kadar basit. Bu kadar basit. Say- Sayın Sivri, bizler bu filmi daha önce gördük.
iki bin dört referandum öncesinde mi ve sonrasında?
Çok iyi hatırlıyoruz. iki bin iki Kasım'dan itibaren iki bin iki Kasım'dan itibaren Annan e, planının ilk versiyonu ortaya çıktığında on bir Kasım'da zannediyorum.
Ortak etkinlikler rahatsız verici midir?
O andan itibaren müthiş yoğunluklu, yüksek yoğunluklu bir psikolojik harekat başlatıldı Kıbrıs Türk halkı üzerinde.
Çılgın projeler orada da var yani.
E, sürekli olarak e, belirli sivil toplum kuruluşları, e, mevcutlar ve de özel olarak sonradan oluşturulanlar. Böyle şey gibi mısır e, şeyi patla, patla, patlangıcı gibi şeyler e, fışkırmaya başladı. Değişik sivil toplum kuruluşları oluşmaya başladı. E, ve bunların hepsi Avrupa Birliği'nin buradaki yetkilileri tarafından her nedense mali açıdan desteklenmeye layık görüldü.
İhanet kuruluşları. Sivil ihanet.
Ve bunlar üzerinden e, Kıbrıs Türk halkına etki altına çalmaya çalıştılar. Ve benim kişisel kanaatimdir. O zaman da söyledim, şimdi de söylerim. E, ölünceye kadar da hepsi aynı şeyi söyleyeceğim. E, bu e, girişimler yoluyla Kıbrıs Türk halkının e, yirmi dört Nisan iki bin dört iradesi çok ciddi bir şekilde saptırıldı.
Yes be annem.
Çok ciddi bir şekilde saptırıldı.
<laughs> Yes be annem.
Yani ortaya çıkan yüzde altmış beşlik evet de bu Avrupa Birliği e, fonlarının bugün sizin tekrarlamış olduğunuz e, yeni yıl için öngörülen, yeni bütçe yılı için öngörülen e, yirmi beş küsur milyonluk euro bu fonun benzeri bir şekilde bir sürü para harcandı.
Bir referandum daha var o zaman.
Bilahare zaman içerisinde çok iyi hatırlayacaksınız. E, WikiLeaks belgeleri dahil olmak üzere zaman zaman e, Kıbrıs Türk kesiminde hangi şeylere, hangi sivil toplum örgütlerine ne paralar verildiği e, yavaş yavaş ortaya dökülmeye başlandı.
Her şey açıklanmıştı.
Dolayısıyla hiç şaşırmadım. E, e, müzakere sürecinin e, önemli aşamaları içerisinde seyretmekte olduğu bu dönemde e, Avrupa Birliği belki son bir kez daha birleşmenin gerçekleştirilmesi konusunda Kıbrıs Türk halkının özgür iradesini yönlendirmek yahut da yeniden yapılandırmak konusunda böyle bir teşebbüste bulunacaktır.
Sivil şerefsizler yani.
Bir de biz bağlandıra bağlandıra anlatıyoruz böyle durumlarda.
Efendim?
Yani almadığımız parayı dahi bağlandıra bağlandıra anlatabiliyoruz. Sanki e, bize bir lütuf olarak sunulmuş.
Şimdi onu söylemeye çalışacağım. Bakınız toplam beş yıl için iki yüz elli dokuz milyon euro verecek yani, değil mi?
Çok konuşuldu.
Türkiye, Türkiye bir yılda bunun üç misli parayı veriyor K K D C'ye. Ama bugün çıkalım sizle beraber, arabamıza binelim şuradan. Şöyle e, bir, bir şeyin içinde bir tur atalım.
Bilmez bilmez vatandaş nereden bilir?
Göreceksiniz Avrupa Birliği tarafından küçük küçük finansman miktarlarıyla finanse edilen bir sürü projenin tanıtma levhalarının Türkiye Cumhuriyeti tarafından yıllardan beri finanse edilen ve önemli boyutta finansman paketlerine konu olan büyük projelerin şeylerinden, e, tanıtım levhalarından
Bak.
Eser bulamazsın.
çok daha fazla olduğunu göreceksiniz.
Aslında Türkiye Cumhuriyeti'ndeki yani yardımda yapılan e, herhangi bir yerin restorasyonu ya da yeni bir yapılandırmada tabela yoktu. Avrupa Birliği'nde e, gelen kaynaklardan yapılan o tabelalar çok fazla dikkat çektiğinden şimdi yeni yeni aslında Türkiye Cumhuriyeti katkılarıyla diye de vurguluyor.
Şimdi birazcık yeni yeni görmeye başladık Türkiye Cumhuriyeti yardımlarıyla ilgili şeyleri. Ama şunu söylüyorum gene de, bakın söylüyorum size, fiili olarak e, yaşamımızda Türkiye tarafından yapılan E, finanse edilen ve gerçekleştirilen projelerin etkisi çok daha büyük olmasına rağmen bu Avrupa Birliği'nin e, küçük küçük projelerle sırf görüntü sağlamak için Kıbrıs Türk tarafına da yardım. Ne yapıyorlar? Mesela ben size söyleyeyim.
Toplum mühendisliği bu işte.
Eski eserlerin onarımı. Şimdi sorarım size, ben eski eserlerin onarılmasına karşı değilim. Önemli. Kültürel mirasımızın korun, korunması açısından.
Muhakkak kültürel mirasın.
Ama hiç tek başına bir Türk şeyinin yapısının, yani geçmişinde bir Hristiyan background'ı olmayan, Hristiyan geçmişi olmayan bir Türk yapısının korunduğunu çok az görürsünüz.
<laughs> Aynen öyle.
Genelde ee, ta şeyden döneminden, bir Venedik döneminden itibaren bize intikal etmiş olan e, ve insanlığın ortak mirası olduğunu içtenlikle kabul ettiğim bir takım e, yapıtları, yapıların, tarihi varlıkların korunması için bu para harcanır.
Kendi kültürlerine.
Anlatabiliyor muyum? Ya da ya da biraz önce sizin sözünü etmiş olduğunuz gibi Kıbrıs Türk halkının iç direniş dokusunun, yani ulusal direniş dokusunun çözülmesi ya da gevşetilmesi için ve iradesinin saptırılması için bu tür projelerde kullanılır Avrupa Birliği fonları.
Yakında tamamen yerleşecekler oraya da ondan. Hazırlık.
Onun dışında ben Avrupa Birliği'nin e, Kıbrıs Türk bölgesinde, Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti egemenlik alanında e, bunun dışında bir şey yaptığını görmedim.
İhanet fonları, ihanet.
Şimdi Rum tarafında da e, Türk köylerini yapılan ziyaretlerde de hatırlıyoruz.
İhanet fonları tamamı.
Yapmış olduğumuz ziyaretlerde de hatırlıyoruz. Camilerin aslında e, güvercinler tarafından istila edilmiş olması.
Kiliseye çevrilecek, kiliseye.
E, bakıyoruz biz gerçekten de hakikaten tarihine bağlı e, ve kültürel mirasa bağlı e, ve bu zenginliklerle e, övünen insanlarız. E, Rum tarafında aynı durumu görmeyince insan e, üzülüyor.
Tayyip Erdoğan kilise açıyor. Emine Erdoğan mum dikiyor ya.
Çünkü e, o, orada, oraya gitmiş ve e, oradaki Türk evlerini, Türk okullarını, Türk camilerini görmüş biri olarak e, Rum tarafındaki Kıbrıs Türk halkına karşı saygısızlığı gören e, biri olarak Avrupa Birliği Komisyonu bu konuda niye yetersiz kalıyor diye de
Daha ne olsun?
Bunu düşünmek hakkına sahipsiniz.
sorgulamak gerekiyor.
Gayet tabii, gayet tabii.
Kıbrıslı Türklere yardım e, yapıyorsa, e, hibede bulunuyorsa aynı şeyi Rum tarafında yapmıyor mu? Rum yetkililere ya da Rum sivil toplum örgütlerine de aynı kaynak ayrılmıyor mu? E, kaynak ayrılıyorsa neden sahip çıkmıyor? Burada herhangi bir şey olduğunda aslında Avrupa Birliği e, bağırıyor, uluslararası camia eleştirilerde bulunuyor. Bu Türkiye için de geçerli. E, Rum tarafının tavrı ortada. E, buna rağmen aynı saygıyı biz uluslararası camiadan Türkler olarak da göremiyoruz. Bunun nedeni nedir? Çok mu tavizkar görünüyor?
E, tabii bu açık söyleyeyim, e, halkla ilişkiler, P R e, yöntemleri ya da yaklaşımları, stratejileri açısından e, Rum Yunan tarafının kabul, e, kabul etmekte yarar var.
Toplum mühendisliği kardeş. Zihin kontrolü.
Yani hasmınızın meziyetlerini e, sizin açınızdan acı da olsa değerlendirmek ve kabul etmek durumundasınız. Rasyonel olmak bakımından ya da en azından ona eşit, ona koşut bir performans gösterebilmek açısından.
Adam işini iyi yapıyor.
Rumlar bu işi çok iyi bilirler.
Lobi çalışmasında.
Yunanistan da bu işi çok iyi bilir.
Evet.
Uluslararası e, kamuoyunun etkilenmesi konusundaki şeylerini, e, yöntemlerini gayet iyi bilirler ve iyi kullanırlar. E, itiraf etmeliyiz ki biz bu konuda onlar kadar e, becerikli ve de bilinçli değiliz. E, şu kadarını söyleyeyim size. E, Rum basınında, Rum yazılı basından bahsediyorum e, öncelikle. Görsel basın da öyle, yani görsel medyası da öyle. E, böyle hiç e, gözden kaçmayan bir ulusal bütünlük şeyi vardır. Tamam, hükümetlerini, her partinin, her gazetenin bir aidiyeti vardır. Bir partiyle ilgili ilişkisi vardır vesaire.
Bir görüş açısı vardır ama
Eleştirebilirler ama ama bir şey söyleyeceğim. Ama sonuçta e, Girne onlar için, hepsi için işgal edilmiş bir vatan parçasıdır kendileri açısından. E işte e, R M O komutanı, Rum Milli Muhafız Ordusu komutanının kuzeyle ilgili e, bir takım hayali e, şeylerini, e, sözlerini dile getirmekte hep birlikte davranırlar.
kararlar alması.
Yani bize nazaran daha e, tutarlı, daha bütünlükçü bir ulusal duruşları vardır.
Milliyetçi.
Yani tek seslidirler aslında konularda, ne kadar muhalif olsalar.
Ben ben size şunu söyleyeyim. E, yirmi dört Nisan akşamı e, hasbelkader bu kanaldaydı, misafirdim. E, yani e, referandum şeylerinin analizini e, yapmıştım burada.
Referandum
E, orada da şunu ifade etmiştim, e, söylüyorum. Rumların e, e, Kıbrıs meselesinde e, Türk tarafı karşısındaki e, tutumları ve duruşları e, bizim genel tutum ve durumumuz, duruşumuza kıyasla daha kendileri açısından daha istikrarlı, daha e, e, sürekli ve daha e, nasıl söyleyeyim,
ve sabit
Adamlar da hainler iktidara gelmiyordu o yüzden.
daha güçlüdür. Biz zaman içerisinde e, küçük de olsa içimizdeki be, be, bazı unsurlar itibariyle ifade ediyorum, e, bölük pörçük bir tablo çizmişizdir. Tamam, Kıbrıs Türk halkının da e, çoğunluğu davaya bağlıdır, davanın ileri götürülmesi için büyük fedakarlıklara katlanmıştır ama unutmayın, her dönemde, her dönemde bizim içimizde çatlak sesler olmuştur. Bakın birkaç günden beri Volkan Gazetesi çok önemli bir tarihi olayı işliyor. Bu zamanında öldürülmüş olan iki tane gazeteci avukatla ilgili şeyler ortaya çıkmaya başladı. Çeşitli e, sonra Ömerge ve e, di, di, diğer caminin, Selimiye camilerinin bombalanması meselesi e, tartışılıyor bugünlerde.
bilgiler.
Yani yıllar önce olan bir olay e, ve Türk tarafına mal edilmek istenilen e, olay e, zamanın İçişleri Bakanı Yorgacis tarafından e, bugün bugünlerde aktüel bir hale geldi. E, o konudaki belgeler yayınlanıyor, yeni unsurlar katılıyor şeye, e, bilgi dağarcığımıza. E, dolayısıyla görüyoruz ki ta o günlerden beri Rum tarafı e, Kıbrıs Türk halkı içerisinde bölünme ve parçalanma ve de ulusal direniş dokusunun çözülmesi konusunda çok ciddi gayretler içindeydi.
Ve başarılı oluyorlardı.
Çok ilginçtir. E, bugün aynı gayretlerin olmadığını düşünmek mümkün mü? Düşünebilmek mümkün mü? Asla değil. Bana sorarsanız Avrupa Birliği'nin hemen birleşin, şimdi birleşin, derhal birleşin telkinlerinin arkasında işte Rumların bu faaliyetleri de var.
Evet.